Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün ay anne
Neydi?
portakal, portakallı kek yapıyoruz.
Evet, biz şimdi bugün burada Perenciğimle portakallı kek yapıyoruz. Peren sandalyeye çık. Gel anneciğim.
Ben de merdiven yapacaktım.
Hoppa. Hı. Evet, şekerimiz nerede Peren?
Ee, burada.
Evet, onu dökelim şimdi kekimize. Evet, aferin kızıma. Şimdi bir yarım daha alalım, değil mi?
Evet.
Şöyle. Al bakalım. Evet, aferin Peren'e. O zaman sana ne lazım?
Ee, evet.
Çırptım çırptım, karıştırdım. Kendimi kekle yarıştırdım. Peren bize portakallı kek yapıyor. Ay, oklavamız görünmesin değil mi? Dövüyor musun şekeri? Hı?
Hmm. Eğitiyorum, sonra karıştırıyorum.
Hmm. Kek yapmayı seviyor musun Peren?
Evet. Tabii annem de seviyor. Çok seviyor anne.
Evet, ama en çok kimi seviyorum?
<laughs>
<laughs> Seni yerim ben Peren. Evet, Peren.
Şimdi
Peren, Şef Peren diyelim sana. Pastacı Peren. <laughs> Hop, ne koydun?
e, yoğurt.
Evet. Şimdi bir de e, sıvı yağ da koy kızım.
İyi tamam. Sıvı yağ bu.
Evet.
Dökelim sıvı yağımızı.
Hop.
Anne bak.
Tamam.
İçine.
Vay canına. Şimdi portakal suyumuzu da dökelim bir.
Hop bayağı.
Hop. Lumbala. O zaman şimdi karıştırıyoruz. Hızlı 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 hızlı.
Resmi anne baksana.
Çok güzel değil mi Peren?
İçi çok güzel. Siyah neyle?
Peki Peren, yiyecek misin bu kekten? Dur, onu dökme.
Ne oldu?
Bir şey sordum. Yiyecek misin bu kekten?
Ee, dedemin diye yemem.
Nasıl yani?
Dedem. Dedemin
Olabilir. Deden sana da ye- yiyebilirsin diyor.
Evet ama ben şey ben ben şey seviyorum. Çikolata kek.
Eskemi neredeymiş?
Neden? Portakallı kek çok faydalı ama biliyor musun?
Eskemi neredeymiş?
Hadi kayıt.
Eskemiyi bulamıyormuşum.
Hangisi baba?
İkincisi yaptık. Fırına gönderiyoruz böyle. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Şöyle tutayım da ne olur ne olmaz. Hadi gel. <laughs> Fırına gidiyor.
Ben açacağım. Şimdi beraber annemle süsledim.
Ama duymuyorum ki ben.
Annemle şimdi süsledik beraber kekimizi. Şimdi de afiyetle yiyeceğiz.
Evet. Ne yapacağız?
Afiyetle yiyeceğiz.
Niye utandın Peren?
Afiyet.
Gerçeği söylemek ister misin?
Hangi?
Gerçeği.
Hangi?
Unuttum ya ben. Ben Peren'i çağırmayı unuttum. Ve Peren'den özür diliyorum. Bir dahakine beraber süsleyeceğiz ama değil mi Peren?
Evet de sakız da verir misin?
Ne?
Sakız, sakız.
<laughs> Sakız ne alaka şimdi? <laughs> Sakıza nereden geldik?
Sakız. Sakız için.